Değerli hocam, depresyon nedir? E, depresif duygular yaşayan kişiler nasıl bir profesyonel yardım alabilirler? İzah eder misiniz?
Şimdi depresyonda e, toplumda çok sık görülen bir rahatsızlık. Kişi karamsardır, mutsuzdur, yaşamdan zevk alamaz, sıkıntılıdır, uyku düzensizliği vardır, sinirlik vardır. Ee, ve e, çok sık e, gördüğümüz e, ve tedavisi olan e, bir rahatsızlıktır. Şimdi Cevat Bey, bir girelim Cevat Bey'le biraz.
Tabii tabii.
Cevat Bey, şimdi bu dediğim şeyler, bu bulgular hepsi var değil mi sizde? Yani karamsarlık, mutsuzluk, hayattan zevk alamama, sıkıntı, uyku düzensizliği, sinirlik hepsi var değil mi bunların?
Kimi az, kimi çok, evet, evet.
Hiç intihar düşüncesi oldu mu?
Evet. Oldu.
Ne zaman oldu? Çünkü depresyonda sık sık gördüğümüz bir bulgudur.
Eşime onu kaç sefer söyledim. Cevabını söyleyeyim ben. Çıkın balkona, kendinizi aşağı atın.
Hı hı.
Cevabı oldu kaç sefer.
Hiç aklından geçti mi ölüm düşüncesi, intihar düşüncesi?
Evet, evet. Nasıl ondan kurtuldunuz diye şeyi söyleyin bana.
Hı hı.
Nasıl kurt? Çözümünü nasıl buldunuz?
Nasıl, nasıl buldunuz çözümü? Yani sık oluyor muydu bu düşünce?
İşte şeye, dinimize, İslamiyet'e sarılarak, namaza, Kur'an'a sık sık okuyarak oradan kendimi e, moral olarak, kalben, kalben olarak rahat hissediyordum.
Sık aklınıza geliyor muydu? Hı hı. Hı hı. Şu anda bir ölüm düşüncesi, intihar düşüncesi yok.
Buyurun okudukça. Yok.
Yok.
Niye? Niye yok?
Hı hı.
Eşimin yanında olduğum için şu anda. Evet.
Hayattan zevk almama, herhangi dışarıya çıktığında e, gezerek tozarak hayattan zevk almıyor.
Evet.
Alışveriş yaparak unutmaya çalışıyor. Gezmeyi, toza, e, tozmayı veya e, hayattan zevk almayı para ödeyerek olacağını düşünüyor.
Şimdi onun için Cevat Bey'e zaten ilaç takviyesi yapacağız.
Siz, Hülya Hanım, ben mi konuşuyorum? Evet.
Endişe etmeyin.
Evet.
Depresyonun tedavisinde antidepresan ilaçların çok faydası oluyor. Bunu yalnız Cevat Bey altı ay boyunca kullanacaksınız. Aksatmadan. Nasıl alacaksınız bana anlatır mısınız ilacı? Anlat, ne, ne demiştim ben size?
İlacımızı, uyku düzenimizi, uykunun saatine göre, uyku düzenine göre.
İkinci ilacı ona göre kendiniz ayarlıyorsunuz.
Evet. Evet. Tabii dozajını, evet.
Sabah verdiğimiz ilacı nasıl alacaktınız?
Sabah.
Esas depresyon ilacı o antidepresan ilaç.
Günde bir sefer de o ilacı kullanacak.
Yalnız ilk bir hafta yarım olarak alır onu.
Bir, bir hafta yarım olarak, evet.
Ondan sonra bire çıkıyorsunuz.
Doğru.
altı ay boyunca kullanıyorsunuz.
Altı ay boyunca kullanacağız.
Bu süre zarfında altı ay sonra bu bulguların e, yani yüzde sekseninin e, ortadan kalktığını göreceksin. Kendine daha hakim olacaksın, daha mutlu olacaksın.
İnşallah.
Yani işinde daha başarılı olacaksın. Evde sıkıntı daha az olacak. Bundan emin ol. Yalnız takip edelim.
İnşallah.
Peki benim nasıl davranışlarda bulunmam gerekiyor eşime
Tamam.
Hülya Hanım, eşinizin üstüne bu ara fazla gitmeyin.
karşı?
Bu ara demeyin. Doktor. Üç yıldır zaten çok aşırı fazla gidiyor.
İşte neyse yani şu
Sizin kaç aya ihtiyacınız var?
Evet. Evet.
yani
Yani kaç ay üzerinize gelmese işinize yarar?
bu antidepresan ilaçların etkisinin başlaması yaklaşık on beş yirmi gündür.
Yani
Şöyle bir, bir buçuk ay e, çok üstüne gitmeyin. Çok karışmayın.
yani azami iki ay, üç ay doktorum.
Çok onu yönlendirmeye çalışmayın.
Azami iki ay, iki üç ay arası.
iki üç ay, evet.
Oldu mu? Bu süre içerisinde.
Tabii.
Yani şunu yap, buraya git, şunu yapma, şuraya gidelim. Fazla bunları söylemeyin ona. Bahsetmeyin bunlarla ilgili.
Ben istiyorsa, hani onu yapalım bunu yapalım değil.
Hı.
Cevat Bey istiyorsan hadi
Hı hı.
diyorum.
Yani çok karışmayın Cevat Bey'e bu dönem içerisinde.
Tamam. Tamam.
Bu ilaçların etkisi on beş yirmi günde başlar. Tam etkisi. Bu etkiyi bir görelim, bir fayda sağlamaya başlayalım. Oldu mu?
Peki.
Çünkü karışmanız ona bir şey sağlamayacak.
Tam aksi zarar sağlıyor.
Peki ben fikrimi söyleyebilir miyim? Şu an Cevat Bey örneğin e, ilaç tedavisi.
Evet.
Ben bunun açıkçası söylenmesini istemiyorum.
Hı.
Çünkü söylenirse insanlar nazarında biliyoruz. Hani psikolog, psik- e, psikiyatrist hani ruh hastaları gider diye duyum insanlarda var.
Hı.
Bunu tedavi olarak görmüyorlar. Ben söylenmesini istemiyorum.
Söylenmesini istemiyorum derken akrabalara, dostlara, çevrenize bahsetmek istemiyorsunuz bu konu.
Hiç kimseye, hiç kimseye. Sadece Cevat Bey ve ben.
Evet. Sizin aranızda olan bir şey.
Tamam.
Yani bunu duyu, hani duyulursa mim oluyor, küçücük bir şey oluyor kocaman.
Evet. Yalnız bizim toplumumuzun çok büyük bir kısmının antidepresan ilaç kullandığını biliyorsunuz değil mi?
Çoğu kullanıyor ama
Çok yaygın bu.
Çok yaygın.
dalgaya neden oluyor. Benim teyzem e, bir ay önce sinir krizinden mide e, kanaması geçirdi. Sinirleri yıpranmış, mide kanaması geçirdi. Ona verdiler. Artık teyzem her şeye e, olumlu baktığı için şey söylenme.
Evet.
Aa teyzem kafa aldı, işte rahat, hiçbir şey düşünmüyor. Aa keyfi keyif gibi hani bu şekilde söylentiler.
Aileden kimseye bahsetmeyin.
Ve teyzem bundan sıkıntı yaparak ilacı bıraktı.
Evet. Ailede kimseye söylem, siz de alacaksınız. Sizde de depre-, depresif bulgular var sizde de.
Ben de ben hayır ben kendim adıma değil genel olarak hani ne o ne ben.
Hı.
Kimseye bahsetmeyin, aranızda kalsın.
Kimsenin bilmenin umurunda değil.
Burada takip edelim, düzenleyelim, e, takip edelim. Kimse duymasın.
Yani
Evet.
Yalnız bizim toplumda antidepresan ilaç kullanımı son derece yaygın.
Son derece yaygın, evet.
Onu söyleyeyim.
yaygın ama şey olarak şöyle diyeyim, düzenli olarak değil, kendini sıkı.
Ama belki de çok yaygın dedikodu yapılıp da çok yaygınlaştırılmıyor.
Evet.
Belki olabilir. Ailenin içerisinde kalıyor.
Şimdi siz sizde de bir sıkıntı hali var. Biraz sinirlik hali var. Çocuklara e, biraz e, kötü davranış var.
Özellikle çocuklarıma.
Evet.
E, size de bir antidepresan ilaç başlayacağız. Her sabah kahvaltıdan sonra tok karnına bir tane alacaksınız.
Hı.
İlk
Şimdi ben demiyorum doktorum. Ben söylemiyorum. Ben söylersem yanlış anlıyor.
aynı ilaç değil ama. Evet.
Kendi de onu söylemiyor. Biraz değil, çok aşırı bir şey var. Çocuklara yüklenmesi var.
Onu söylediniz, onu söylediniz.
Darbı var. Evet.
Anladım.
Evet.
Ben söylüyorum.
Evet.
İlk bir hafta siz de yarım alıyorsunuz. Ondan sonra bire çıkıyorsunuz. En az altı ay boyunca kullanmamız gerekiyor bu antidepresan ilaçları. Fakat bazı kişilerde bir sene, iki sene kullandığımız oluyor. Ama kitap altı ay der bunu. Yani iki sene, üç sene, dört sene kullandığımız ilaç oluyor.
Şunu söyleyeyim doktorum. Yine lafınızı böldüm arada.
Evet.